Günaydınlar efendim. Benim minik kızımı aldık, gidiyoruz.
Uykulu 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 bakıyorum da gözüm kapalı gibi durabilir ama gözüm açık.
Severim çocuğumun gözlerini mözlerini.
Birazdan sonra uyuyacağım.
Gel. Tamam. Günaydın. Tamam. Evet, şu yeşillikleri son yeşilliklerimiz. Ay. Sonbahara doğru tam gidiş var.
Gelin oradan taşın üzerinden gidin, kaldırımdan gidin hadi. Çık kaldırıma.
Neyse, kızı bıraktım okula. Rahatladım. İyi oldu. Çocuğum. Ben götürünce daha mutlu oluyor. Evet, iş yerine doğru gideyim artık.
Yine YouTube.
Aynen tatlı. Neyse. Evet, yeni yumurtalar geldi yine. Sürekli yeni yeni taze taze yumurtalar geliyor buraya. Konanç yumurta. Günaydın, hayırlı işleriniz olsun. Yol biraz kötü oldu ama bugün yapacaklar mı bilmiyorum. Gelecekler de. Çok berbat. Günaydın.
Ada çayı söyleyecekmiş günaydın.
Bak, ada çayıysa buyur gel. <laughs> Var. Bunlar efendim sabah kahvaltısı hazırlığı. Yumurta yapıyorum. Bu arada orayı tam göremiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Hatta şuraya alayım.
Şuraya alayım da daha rahat. Çekim yapıyorum. Çekim yapıyorum.
Karıştırma
Tamam. Evet. Çekim yapıyorum.
Günaydın. Kız iyi kız kahvaltı yap. Ne yaptın? Tek iyi misin?
Açık. Neyse sen kendini gösterme. Biraz dur 2 dakika. Yap yapacağını sen orada orayı çekmiyor, burayı çekiyor. O burayı çekiyor. Yeter. 3 tane bize. Hayli hayli yeter. Arkadaşlar. Benim. Ha şu. Yumurtayı ters koydum sandım. Zeytin, domates, yumurta, peynirim var. Aa, azıcık evet Şerif ablamın turşusundan koyayım. Soslu falan çok da güzelmiş. Ağzını bir açayım birazcık. Ay. Neyse dökülürse de suyu dökülüyor. Ağzını yine açınca bayağı bir döküldü ama kaba. Niye öyle oldu onu anlamadım. Sanki fışkıracak geliyor. <laughs> Anam!
<laughs> Yarabbim. Niye böyle oldu bu? Anam, iyi ki daha musluğu içine yapsaydım diyeceğim ama bardakları mahvederdim. Niye öyle oldu? Bu çok mu sallandı diyeceğim. Yok. Niye bu kadar fışkırıyor onu da anlamadım. Şu yumurtanın altını kapatayım ben en iyisi. İyi ki de üstüme gelmedi, ona dua edin. Vallahi su işiyle yıkanacaktım.
Ya hiç gelmeseydin ya. Akşam oldu zaten. Hiç gelmeseydin akşam oldu ya. He?
Allah Allah, ben bu kadar da görmedim de bunu. Niye o kadar fışkırmaya hazır olduğunu anlamadım. Şey gibi olmuş sanki. Suyunu mu ne akıttı? Bıraksam yine fışkıracak da. En iyisi ben şunu bitireyim, şeyini musluğun içine atayım. Fışkıracaksa burada fışkırsın. Aa, bitmiş. Evet. Allah Allah. Niye böyle olduğunu da anlamış değilim ha. Ekrana geldi mi? Yok. Gelmemiş. Çok şükür gelmemiş. Anam. Niye öyle oldu? Anlayamadım ha. Gerçekten niye öyle oldu ben de anlamadım. Bunu kesip de mi alıyorlardı kız? Anam. Al kesersem de başka kaba koymam lazım. Az yine çıkarayım da. Bunu şey seviyor. Özgür seviyor, Özgür. Neyse. Biber bu. Aynen kıl biberi. Bunu olmadı keseriz de. Ay. Evet, internetimi kapatmamıştım ben. Şimdi dükkanın internetini kapatmaya gideceğim. Yolda çıktım yola. Ayrıca elektrik ödenmemişti iş yerinin. Onu ödeyeceğim. Çok işim var.
Bu arada şey çağırdık. Şimdi ne de olsa duvar kırılınca mutfakta karşı duvara geçecek ya mutfak dolapları. Bayağı iş var yalnız. Onu oraya geçirmemiz demek, duvarı kırmamız demek bayağı bir külfiyet oluyor yine de. Olacak. Bakalım 2 taksitle diye anlaştık. 18.000'e gelecekmiş. 18.000 olacak dedi. Borular falan dedi güzel yapılmamış. Hep ortada görünüyor dedi. Onlar saklayacakmış onları. Çoğunu ortada görünmeyecek bu kadar dedi. Yani daha böyle bir iyi olacak dedi. Bakalım inşallah. Ta dışarıya kadar tekrar o doğal gaz boruları değişecekmiş. Tekrar şey çizilecek. Ona göre bir daha yapılacak. Allah izin verirse. Bakalım. Hayırlısı neyse olsun. Çünkü evin içini gördükçe ben mahvoluyorum, hasta oluyorum. Özgür de şu an şeye başlayacak. Zımpara yapmaya başlayacak. Ben gidince gelince. Çok işim var. O evi benim herhalde 3-4 ayda anca toparlama. Anca olur gibi geliyor bu gidişle. Çünkü eksiği bitmiyor. Sürekli bir şeyler var. Bakılmayınca da her taraf gitmiş. Üzüldüğümde ben çıkarken böyle değildi. Bu kadar değildi. Çok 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 baştan sağma olmuş. Her taraf gitmiş. Mecburen yapılacak hepsi. Of. Hatta mühendisimiz bile diyor ki gelen esnafım ayrıyeten arada çay falan da götürdüğüm kahve falan. Şey diyor, bizim evlerde bile diyor daha bir sürü şey var yapılıyor hala bitmiyor diyor. Kaç senelik evler diyor. Bitmiyor diyor yani daha bir sürü yapacağım işler var evde diyor. Kapılar mı boyanmayacak, her şey yapılacak diyor. Aynen bitmiyor işte, bitmiyor. Ben daha yeni taktırmıştım o evden ayrılmadan o kapıları. Yerler hep yeniydi zaten, banyo yapanlar o salpoli şey yapmışlardı. Kötü yapmışlardı. Yerlerde laminatlar hep kırılmıştı. Alttan geçirmişlerdi. Bayağı işim var diyorum ya. Çok işim var hatta. Bayağı iyi geçtim. Çok işim var. Olacak. Bir şeyler olacak inşallah. Evet. Bugün hava çok güzel. Sabah biraz serindi ama sonra bir güneş geldi. Bayağı güzel. Havayı da seviyorum. Bakın ağaçların içinde küçücük bir yer ama güzel. Kullanacak duvar tarafı. Şu ileriden diyecektim ama hep buradan geçeyim bence. Evet.
Aa, şu da güzelmiş. Aziz Allah Celle da farklı geldi gözüme. Ev için terliklerde. Geze geze gidelim. Ay bu arada evet faturamda da ödenmişlik var mı bakacağım. Hiç kafam karışık. Ödedim mi, ödemedim mi? Çok şükür işlerimi hallettim. Geri dönüyorum. Şey dedi bakalım son bir fatura daha gelecekmiş internet. Ona göre kapanmış olacak. Ayrıca elektrik 1250 ödedim. Ay bayağı bir fazla. Yapacak bir şey yok. İş yerine. Şimdi gördüm ya çok şükür. Evet, Özgür alçıyı zımparaladı. Sadece şey kaldı. Şu orta göbeği ama anam işim de batmış. Takmasa iyiydi. İyiydi, iyiydi. Bu arada çok geçmiş olsun Malatya, Diyarbakır tabii hepimizi etkiledi. Artçı depremler. Ben hissetmedim. Deprem oldu diyerek komşularımız uyardı. Hani burada hissettiniz mi diyen oldu ama ben ne bileyim hissetmedim. Allah'ım yine hissettirmesin de. Allah'ım korusun ya Rabbim, beterlerinden korusun. Deprem gerçekten çok fazla bizi etkileyen bir şey. Allah'ım göstermesin ya Rabbim. Düşünemiyorum bile. İyi ki dedim göstermedi, yaşatmadı. Hani hissettirmemesi çok farklı bir şey. Bu arada deprem üstü Malatya olan Malatya'ya çok çok geçmiş olsun. Bizlere de tabii ki Diyarbakır falan da hepsi yakın. Artçı depremler. Beni bugün telefonlarım çok çaldı. Hepsi soruyor ki bizim burada hissedilmiş, bayağı hissedilmiş. Ama Allah'tan ben hissetmedim. Yukarıdaydım hatta o ara doğalgaz için falan konuşmaya gelmişlerdi. Onlarla konuşuyorduk. Hiç hissetmedim. Allah korkutmasın yine de. Çok geçmiş olsun gerçekten. Allah'ım korusun ya Rabbim. Son olsun inşallah. Son olsun. Allah'ım acı göstermesin. Ya Rabbim göstermesin. Deprem deyince tüylerim diken diken oluyor. Allah'ım Allah'ım korusun, ya Rabbim korusun. Çok geçmiş olsun diliyorum. Bugünü de çok şükür böyle bir atlatıyorum şu an. Bugün nedense biraz daha böyle bir gergin yineyim. Böyle bir stres. Evin içini gördükçe zaten stres stres. Annemi kıramadık. Avizenin takılmasını istemişti. Ben de erken almışım. Ev bittikten sonra alsaydım. O çok heves ediyor diyerek avizeyi aldım. Zaten taşlarının birkaçı kırılmıştı. Onlar da demiş ki bizimki de işte eşim daha fazla kırılmasın kaldıralım. Annem de ısrar edince avize takılsın diye. Oysa ki daha zımpara yapılmamıştı. Şimdi ne oldu? Zımparanın içinde kalmış. Avizem kötü olmuş. Ama silince hepsi geçer diyor da. Benim içim gitti. Bembeyaz olmuş, un gibi olmuş avize. Artık ne yapayım? Yapacak bir şeyimiz yok. Temizlerim. O da iş olsun. Allah'tan çok şeyi yok. Teferruatı yok da. Temizlenir, hemen temizlenir. Az kaldı.
Kocaman ne haber?
Şurada bir bitse, şu işlerim bir bitse. Her tarafa baktıkça ben bunalıma giriyorum. Strese giriyorum işte.
Abi araba içeri girecek.
Sinir stres oluyorum hep böyle.
Bak arkada araba içeri girecek.
Evin içinin her tarafı kötü. Her tarafı.
Arka arabayı alın, onu arkadan araba içeri girecek.
Her taraf kötü. Bir taraf değil arkadaşlar. Mutfağı gören zaten böyle kendinden geçiyor yani. O nasıl yapılacak bu kadar olay? Adam şimdi projesini çizecek.
Öyle değil de böyle kalsın kalsın, onun işi yok.
Onaylanacak işte. Ona göre başlayacak yapmaya. Direkt başlaması lazım. Çok işim var benim. Çok çalışmam lazım. Tabii hepsine para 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 diyorlar. Başka bir şey değil. Parasız yapacak hali yok yani. Allah kolaylık versin. Herkese kolaylık versin. Yoksa bu haldeyken hiç böyle içime sinmiyor. Her taraf birbirinde gördükçe içim içimi kaldırıyor. Ne yapayım? Bir şeyler yapacağız Allah izin verirse.
Yaptı öyle değil mi?
Dualarınızı esirgemeyin. Elimden geleni yapıyorum.
Kavurdun mu? Güzel kavurman lazım bunu.
Kendinize çok iyi bakın. Bunu kısa atayım hemen. Akşam yine Allah izin verirse bir vlog daha yapmaya çalışacağım. Diyorum diyorum bir aksilik oluyor ama bu akşam inşallah bir vlog daha yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımızdasınız. Allah razı olsun diyorum destekleriniz için. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet olun.